Kalıcı makyaj hemen hemen herkese uygulanabilecek durumda bir sistemdir. Fakat işte şeker hastası olan insanlara uygulamamayı tercih ediyoruz. Sebebi ise küçücük nokta şeklinde de kanamalar olabilir. Şeker hastalarının, had safhadaki şeker hastalarında yaraları çok zor iyileştiği için kalıcı makyajı yaptırmamalarını tercih ederiz. Kalıcı makyajda öyle hamileleri falan uygulanmaz diye bir sistem yok. Yapılabilir ama yapan kişi tercihine bağlı. Yani eğer kendini çok rahatsız hissediyorsa yapmayabilir. Kalıcı makyajda regli olmamış, yani daha e, renk pigmenti hakkında bir bilgiye sahip olmayan kişilere on üç, on dört, on beş yaşına kadar gelmemiş kişilere yapılmamasını tercih ediyoruz. Ama bu bir kural değildir, yapılabilir. Kalp pili taşıyan, kalp hastası olan, kalp ritim bozukluğu olan insanları da konuşarak, rahatlatarak, yüksek tansiyon olan insanları da rahatlatılarak yapılabilir. Yani bir sakınca yok. Kalıcı makyaj herkese yapılabilir. Hatta kemoterapi görmüş, kaşları dökülmüş, kirpikleri dökülmüş hastalarımıza da doktorlarının kararıyla, izinleriyle birlikte kalıcı makyaj yapılabiliyor. Çünkü kişiye özel kullanımlar olduğu için iğneler, boyalar steril ortamda olduğu zaman hiçbir sakıncası yok.